Ve hemen şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi takipçilerimiz gelmeye başladı ve hala da gelecektir. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinde nasıl takipçimi ve beğenimi, izlenmelerimi, hikaye izlenmelerimi nasıl yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bakın bu siteden gerçekten de çok güzel takipçilerinizi yükseltebileceksiniz. Hem de şöyle bir şekilde arkadaşlar ücretsiz bir şekilde takipçilerinizi yükseltebiliyorsunuz artık. Ben sizler için arkadaşlar artık ücretsiz olarak siteleri tanıtıyorum zaten. Onun için kanala abone olun, bildirimleri de açın ve ilk izleyen siz olun arkadaşlar. Hemen derseniz videomuza da geçelim. İlk öncelikle sitenin linkini açıklamasına bıraktım arkadaşlar. Hani çok falan yorum kısa süre ben siteyi falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlıkta basıyorsunuz. Bastıktan sonra orada site linki yazmışım arkadaşlar. O linke basıyorsunuz. Bastıktan sonra buraya geleceksiniz zaten. Geldikten sonra arkadaşlar burada tabii ki de ilk öncelikle bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer kendi orijinal hesaplarınızla buraya giriş yaparsanız arkadaşlar herhangi bir sorun olmuyor. Hesabınıza da bir şey olmuyor ama tabii ki de istemediğimiz kişileri otomatik bir şekilde takip edecektir arkadaşlar. Tabii ki de bazen etmiyor arkadaşlar. Otomatik bir şekilde kimseyi de etmiyor bazen tabii ki de. Ve edebilir de arkadaşlar. Bizler işimizi garantiye alalım. Bunun için arkadaşlar bir fake hesabı açıyoruz ve bu fake hesabı açtıktan sonra oraya giriş yapıyoruz ve oradan kendi orijinal hesabımıza takipçileri gönderiyoruz arkadaşlar. Bakın ben mesela şu anda bir fake hesap açtım. Açtıktan sonra arkadaşlar tabii ki de bunu da söylemek istiyorum. Burada arkadaşlar sizler fake hesap açtınız. Bu fake hesabın bir profil fotoğrafı olması gerekiyor. Çünkü profil fotoğrafı olmazsa siteye giriş yaparsanız sizlere az kredi verecektir. Ama profil fotoğrafı koyarsanız arkadaşlar sizlere çok krediler verecektir. Haberiniz olsun. Hemen şöyle Instagram hızlı giriş yap diyoruz. Dedikten sonra burada kullanıcı adı bizden istiyor bakın. Bu kullanıcı adı arkadaşlar bu fake hesabın kullanıcı adını giriyoruz. Ve hemen giriş yapa basıyorum arkadaşlar. Bastıktan sonra şu anda girişimiz yapılıyor. Tabii ki de güvenlik amacıyla güvenlik kodu isteyebilir de istemeyebilir de arkadaşlar. Onun için fake hesabı açtığınız zaman bir kullandığınız e-posta olsun. Ve şu anda düz girişimiz yapıldı arkadaşlar. Kodsuz falan. Hemen şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada 75 beğeni arkadaşlar, 350 kredi takipçisi ve 25 yorum, 2500 hikaye izlemesi, 250 video ya da fotoğraf kaydetmesi. Bizim konumuz tabii ki de takipçi arkadaşlar. Hemen şöyle takipçiye basıyoruz. Bastıktan sonra bakın bizler takipçiye bastık. Bizden tekrardan kullanıcı adı istiyor. Şifresiz bu şekilde arkadaşlar. Bizler tabii ki de bu seferlik arkadaşlar orijinal hesabımız tabii ki de. Ben fazla kullanmadığım hesaba atmak istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle burada Ferhat Musik Official. Hemen şöyle 3 noktaya basıyoruz ve profil URL'sini kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar bakın burada bizler fake hesapla giriş yaptık ve ama orijinal hesabımıza takipçileri gönderiyoruz. Ve hemen şöyle arkadaşlar kullanıcıyı bul diyoruz. Dedikten sonra şu anda bizi buluyor şifresiz bir şekilde arkadaşlar. Bakın şifresiz bir şekilde. Şu anda burada 15 yazıyor arkadaşlar. 350 kredimiz var. Hemen şöyle 350'yi yazıyorum arkadaşlar. Yazdıktan sonra gönderimi başlatıyorum. Dedikten sonra 120 saniye içerisinde 350 kredi bitireceğini söylüyor arkadaşlar. Bu hemen bitsin. Hemen geliyorum. Sizler tabii ki de burada arkadaşlar siteyi kapatmadan bekleyin. Ben de şu an bekliyorum. Ve hemen şöyle 1 ve 0 arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda kredimiz bitti. Ondan sonra arkadaşlar bakın şu anda 350 krediyi bitirdiğini söylüyor arkadaşlar. Hemen şöyle yeniliyoruz. Yeniledikten sonra arkadaşlar burada 0 oldu ve 302'ye basıyoruz. Bastıktan sonra burada paketler bölümüne giriyoruz.
Geldikten sonra burada eğer uğraşmak istemiyorsanız arkadaşlar burada ek paketler satın alabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi 1000 Instagram takipçi 35 TL ve 2500 Instagram takipçi 70 TL arkadaşlar ve ondan sonra beğeniler de tabii ki de mevcuttur. 250 Instagram beğeni 20 TL arkadaşlar. Böyle gidiyor, tabii ki de beğeniler düşmemektedir. Ve bu site böyle bir şekildeydi arkadaşlar. Ve hemen şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi takipçilerimiz gelmeye başladı ve hala da gelecektir tabii ki de. Bunlar tek değil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hala takipçilerimiz gelmeye başlayacaktır tabii ki de. Sizler de böyle bir şekilde Instagram takipçilerinizi yükseltebileceksiniz. Bu videomuza bu kadardır. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlarım.